Tüketici haklı olarak bize alkali iyonize su tüketmekle ilgili bizim fikirlerimizden daha çok doktorların fikirlerini önemsediğini bildirmektedir. Bu anlamda Asyata şanslı bir firma çünkü Türkiye'de alkali su iyonizeri kullanan doktorların en az yüzde altmışı bizim cihazlarımızı kullanmaktadırlar. Bunun sebebi bir anlamda firmamızın saha çalışması olarak doktorlara derdini anlatmayı daha çok tercih etmesi ama diğer anlamıyla da doktorların yaptıkları titiz çalışmalar sonucunda firmamızı bulmalarıdır. Ee, insan metabolizması ile ilgili çok ayrıntılı bilgiler içeren ve doğru bilgiye sahip olduktan sonra da kaçınılmaz bir şekilde doğru su tercihine bizi götüren bilgi dizini doktorlar tarafından çok daha kolay içselleştirilebilmektedir. Pek çok doktor burada bahsettiğimiz bilimsel, e, biraz da terminolojisi ağır kavramları öteden beri bizden çok daha iyi bildiği için doğru kavramlarla ve doğru dokümanlarla anlattığımız zaman kolaylıkla cihaz satın alma kararını vermektedir. Özellikle bizim sayfalarımızda yer alan akademik bilgiler pek çok doktorun ilk sorusuna karşılık vermek üzere hazırlanmıştır. Çünkü doktorlarımıza alkali iyonize suyu anlattığımız zaman anlattığımız şeylerin bilimsel ispatını, karşılığında akademik bir çalışma, bir üniversite çalışması, bir klinik çalışma olup olmadığını sormaktadırlar. Bu anlamda Asyata firma prensibi olarak hem etik hem de norm bilgisi gereği daima akademik karşılığı olan bilgiler üzerinden tanıtım yapmaktadır ve bu hekimlerin Asyata'yı birinci firma olarak tercih etmelerinin temel gerekçesidir.